Hangi rüzgar attı seni buraya?
Hocam, size danışmam gereken bir husus var.
Biliyorum. YouTube'a girmek için benden akıl almaya geldin.
Ne yapmalı, nasıl başlamalı hocam?
Geçmişte yaptığın hataları tekrarlamak mı niyetin? Kullanmış olmalısın ki karşımdasın.
Hocam, insanoğlu şaşar beşer. Ben de adıma yakışır bir vaziyette yürümek için karşınızdayım.
Saçların da ağarmış, pek güzel olmuşsun maşallah.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Yıllar sağ olsun yüzümüz hiç gülmedi. Hocam peki söyleyin, ben bu yolda nasıl yürümeliyim? Ne yapmalı, nasıl başlamalı bilemiyorum. Hocam olur mu dersin? Herkes bir ikinci şans hak eder.
Evlat, önce kendine çeki düzen vermen gerek. Saçın, üstün başın, bunları toparlamakla işe bak. Senin aklın sana yeter. Bizde verilecek akıl değil, sadece destek var.
Bunlar kolay iş, oldu bilin hocam.
Bu dediklerimi tamamla, tekrar gel evlat. Allah yar ve yardımcın olsun. Selametle.
Bu arada biz buraya yeni değil, geri geldik.
Elimde olmayan nedenlerden dolayı 2 sene spor yapamadım. Şimdi tekrardan başladığım yere geldim. Bayağı zormuş ama heyecanlı, güzel geçiyor. Yanıyoruz Fuat abi.
Şimdi saçı sakalı düzeltme zamanı. Hadi bakalım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist.
Evet arkadaşlar, Demet arkadaşımız sağ olsun, eline koluna sağlık. Kaşlarımızı DJ Bülent gibi yaptığı için ona çok teşekkür ediyorum. Şimdi sırayı çok değerli arkadaşım Recep Çevik'e bırakıyorum.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
3, 5, 8, 10'a.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough climb.
And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna.
Kafamda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi mikrofonu çocukluk arkadaşım olan yılların eskitemediği ünlü kuaför Recep Çevik'e aktarıyorum. Diyeceksin ki seni kesmek bir onurdu, benim için bir şerefti.
Seni tekrardan insanlık arasına sokmaktan büyük bir gurur duyuyorum.
Değil mi? Allah razı olsun.
Aramıza hoş geldin. Gerçekten buna fazlasıyla ihtiyacım vardı. Sanırım
Hem sporda hem burada kahrımı çekiyorsun. Hakkını kimse ödeyemez.
aslında ödeyen bazı insanlar oluyor ama <laughs> bu sen onlardan biri değilsin. Dolayısıyla umarım beğenmişsindir.
Evet, eline sağlık, koluna sağlık. Sana biz tekrardan geleceğiz fön için. Şimdilik bir kısa bir ara veriyoruz.
<laughs> Ya gülme, niye gülüyorsun ya?
Tamam, özür dilerim.
Abi biraz oyunculuk. <laughs> Ya abi.
Tamam, son.
Moda girelim lütfen. <laughs> Ama gülecek gibi bakıyorsun ya. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Kenan Doğulu.
<laughs> Sözleri unuttum. Ben yürürüm yare yare. Tamam abi, bir tane dedim ya. Teşekkür ederim.